Herkese merhaba. Ee, yeni bir yazar ve e, kitabıyla e, birlikteyiz. E, bu seferki e, kitabımız e, Jean-Louis Fournier'in e, Bekleyecek Vaktim Kalmadı Artık e, adlı e, kitabı. E, Jean-Louis Fournier e, kısa kitap formatında e, yazan e, bir yazar. Tarzı hep böyle. E, uzatmayı çok sevmiyor. E, bu da galiba Fournier'i e, sevme sebeplerimden biri benim. E, kitabı geçmeden önce kısaca Fournier'den e, bahsedelim. E, bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu, şu anda seksen beş yaşında yazar e, ve yazarlığının yanında e, T V programları da hazırlamış. Fournier'in e, babası bir doktor ve aynı zamanda e, sıkı bir alkolik. E, iş sonrası vaktini e, ailesiyle birlikte e, geçirmektense arkadaşlarıyla e, bir kör kütük e, sarhoş olana kadar içmeyi tercih e, etmiş biri ve kırk üç yaşında da e, ölüyor. E, Fournier annesini de e, gerçek bir hastalık hastası olarak e, tanımlıyor. E, Bekleyecek e, Vaktim e, Kalmadı Artık adlı e, kitaba e, gelecek olursak, e, bu kitap benim Fournier'in e, üçüncü okuduğum e, kitabı e, ve bu kitabı seksen iki yaşındayken yazıyor. E, karısının e, ölümü sonrasında büyük bir boşluk içinde yazar ve e, eskiden en değerli varlıkları e, olan e, kadınları beklediğini, yani annesini, eşini, kızını beklediğini ifade ediyor. E, ancak hep şaşırtıcı olanın beklendiği bu hayatta e, tek hakiki olayın ölüm olduğunun altını e, çiziyor. Sonuçta haza, e, yazar e, seksen iki yaşına gelmiş ve e, insana o kadar tecrübe ve yaşanmışlıktan sonra her şeyin geçip gitmesi, tüm e, sevdiklerinin, tanıdıklarının e, ölmesi sonrasında e, bu cümleyi e, dedirttiriyor herhalde hayat e, insana. E, bu kitap e, zaman, e, sabır, sabırsızlık, e, aciliyet ve e, bekleme üstüne e, bir el kitabı. E, yazar seksen yıldan sonra e, bekleyecek e, sabrı kalmadığını, e, sürekli bir bekleme halinde olduğunu ve hiç huzuru kalmadığını e, ifade ediyor. E, ama diğer taraftansa e, yavaşlanılması gerektiğini, e, mutluluğa koşarak değil yürüyerek, e, kendinle iyi geçinerek, kendinle iyi anlaşarak ulaşılabileceğini e, ifade ediyor. Zaten hareketli olan hayatta e, yeni hareketler katarak mutluluğa e, ulaşılamayacağını e, e, söylüyor. E, düz yollardansa tali yolları tercih ettiğini, e, zaman kaybetse de e, böylece yol kenarlarındaki çiçekleri görebildiğini e, ifade ediyor.
Bu da e, hayatta hızla ve bir hıcımla e, hedef diye belirlediğimiz e, şeye veya şeylere e, ulaşma çabasındayken aslında e, hepimiz birçok güzelliği e, kaçırıyoruz. E, aslında yazar çok da haklı. E, kaçırdığımız, kaybettiğimiz e, şeylerin çoğu zaman e, farkına bile varabiliyor değiliz. E, geçmiş e, fırsatlar kaçırılmış ve e, bir daha e, tekrar elde edebilmek e, çok da mümkün olmasa da e, oldukça yaş almış, deneyimli bir yazarın ağzından bu cümleleri duymak ve e, bir an olsa da düşünebilmek ve olduğu kadar kendimize çeki düzen vermeye çalışmak da bence çok kıymetli. Fournier benim çok sevdiğim bir yazar. Bana çok samimi geliyor. Bu özelliğinden yakalandığımı düşünüyorum. Jean-Louis Fournier'in tüm kitaplarını size öneririm. Bu son kitaplarından. Bir sonraki yazar ve kitabıyla tekrar görüşebilmek dileğiyle herkese selamlar.